Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bu çorabın topuk bölümünü yapacağım. E, topuğa başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Beğeni butonuna basmadan geç, geçmeyin. Ee, bizim için çok önemli, önemli beğeni butonu arkadaşlar benim için. Ee, görmüş olduğunuz bu çorabı ben tasarladım arkadaşlar. O yüzden beğeniye basarsanız çok memnun olurum, çok sevinirim. Ee, yorumlar bölümünde de yorum yapabilirsiniz. İkinci bölümü çekiyorum. Birinci bölümün linkini açıklama bölümüne koyacağım arkadaşlar. E, merak edenler e, tıklayıp orada bu modeli nasıl yaptığımı görebileceksiniz. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere e, bu aşamaya kadar geldik. Şimdi ben topuğu yapacağım arkadaşlar. Topuğa gelirken pembeye geldiğimde topuk topuk başlamış pembeye geldiğimde. Şimdi pembeyle topuğa başlıyorum. Pembe ipimi bağladım. Bir sıra pembeyi öreceğim arkadaşlar. Topuk örüyoruz arkadaşlar. Bir sıra düz olarak bu modeli biliyorsunuz. Birinci bölümü izleyenler bilir. İlk olarak renk geçişi yaparken ilk sıramızı bu şekilde düz olarak öreceğiz. Düz pembe. Ee, hiçbir şey yapmıyoruz bu sırada. Dört şişimizi de boşaltarak başlangıç noktamızda buluşalım arkadaşlar. Başlangıç noktamız burası. Evet arkadaşlar, bir sıra pembeyi ördüm ve geldim. Başlangıç noktamız dediğim gibi burası. Şimdi arkadaşlar bu patikte buraya topuk öreceğim ben. Şu, şu taraf ön taraf olarak kalacak. Ön tarafı topuk bitene kadar hiçbir şey yapmıyoruz. Ön taraf bu şekilde bizi bekleyecek. Şimdi topuk bitene kadar hiçbir şey yapmadan ön taraf bizi bekleyecek. Şimdi arkadaşlar arka tarafı öncelikle tek şişin üstüne alacağım. Tek şiş üstünde daha rahat bir şekilde topuğumuzu oluşturacağız. Evet, tek şişimin üstüne aldım. Şimdi bir sıra bir sıra pembeyi bu şekilde pembe ipimle bir sıra git gel yapacağım arkadaşlar.
Topuk oluşturuyoruz. Ön taraftaki iki tane şiş bizi topuk bitene kadar bekleyecek. Evet, şimdi dönüyorum. Bir sıra ters, bir sıra düz olarak öreceğiz topuğu. Şimdi bir sırada ters olarak öreceğim. Evet, bu sırayı ters olarak örüp geleyim. Evet, ters olarak bir sıra ördüm topuk yapacağım yeri. Şimdi arkadaşlar bir, bir kesim buradan, bir kesim buradan yaparak devam edeceğim. Yapıyorum şimdi. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu görmüş olduğunuz ikinci ilmeğim ters duruyorsa sizde de bende ters duruyor. Düzelttikten sonra bir ve iki, şu iki ilmeği alıp bir kesme yaptım. Şimdi devam ediyorum örmeye. Evet, devam ediyorum örmeye. üç tane ilmek kalınca, evet bakın üç tane ilmeğim kaldı. Şimdi bu üç ilmeğin ikisini keseceğim. Ama nasıl keseceğim? Bu şekilde keseceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde kestim ve son bir ilmeğimi ördüm. Ters taraftayım. Ters tarafa yaparken hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece ters örgü şeklinde örüyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet. Ters yaptığımız zaman hiçbir şey yapmıyoruz. Sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi dönüyoruz. İki tane eksilme oldu şimdi. Şimdi tekrar eksilmelere devam ediyoruz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ve üçüncü ilmeği, şu ilk ikinci ilmeği yine düzelterek, düzelterek şu ikisini alıyorum, kesiyorum ve örmeme devam ediyorum.
Evet, devam ederken yine bu tarafa geldiğimizde üç tane kalırken yine üç tane kalıyor. Bakın bu kesmeyi tekrar gösteriyorum, bu taraftaki kesme. Bu iki tane keseceğiz fakat böyle değil, şu ikinci ilmekten batıp öndeki ilmekten çıkaracağız şişimizi. İlmeklerimizi bu şekilde keseceğiz. Bu tarafa doğru. Sonraki ilmeği de örüyoruz ve bu şekilde kesim oluşuyor. Yine dediğim gibi ters tarafta hiçbir şey yapmıyoruz. İlk ilmeği örmeden alıp bu şekilde ters şekilde örüyoruz. Evet, tersteyim. Aynı sıradayım. Burada hiçbir şey yapmıyor, yapmadan sıramızı tamamlıyoruz. Tekrar bir kesim daha göstereyim arkadaşlar. Şu ana kadar dört tane kesim oldu. Bir şu bu taraftan, bir de bu taraftan kesim oluyor. Kesimler düz örgü ördüğünüz zaman kesiyoruz. Ters örgü ördüğümüz zaman kesim yok. Tekrar ilk ilmeği örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi düzelterek bir ve iki ilmeği alıyorum. Arkadaşlar bu topuk çok kolay ve çok zevkli bu topuğu örmek. Tavsiye ederim. Çoraplarınızı bu şekilde bir sürü çorap yapabilirsiniz. Evet, devam ediyorum. Düz olarak öreceğim. Kesim olduktan sonra düz örüyoruz. Diğer tarafa doğru gidiyoruz. Evet. Devam ediyorum. üç tane kalırken şişimin üstünde üç tane kalırken yine aynı şekilde buradan batıyorum. İkinci ilmekten çıkıyorum. Bu şekilde bir kesim yapıyorum. Ve son ilmeğimi de örüp geçiyorum. Evet, bu şekilde. Ters örgü hiçbir şey yapmıyoruz ters örgüde.
Evet, ters örgüde hiçbir şey yapmadık. Şimdi böyle baktığımızda gördüğünüz gibi gittikçe kesiliyor ve taban küçülüyor. Şimdi bir daha göstereyim. İlk ilmeği örmeden alıyoruz. İkinci ve üçüncü ilmeği birleştirip kesiyoruz. Sonra devam ediyoruz. Devam ederken üç ilmek kalırken şu ilmeği, şu ikinci ilmeği gevşetip biraz gevşetirseniz daha güzel olur. İçinden geçip şuradaki ilmeğin içinden çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar kesimimizi yapıyoruz. Bu şekilde şişimizin üstünde on iki ilmek kalana kadar bu şekilde kesime devam edelim arkadaşlar. on iki ilmek kalacak. Evet arkadaşlar, şimdi her şiş, bu şişimin üstünde on iki tane ilmek kaldı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eksilttiğimiz ilmekleri tekrar geri toplayacağız. Sayı aynı olacak. Yani e, toplama bittiği zaman, ilmek top, sayılarımız bittiği zaman toplama yine her şişimin, şişimizin üstünde on dört ilmek kalacak kadar sayımız, sayıya ulaşacağız. Şimdi toplamayı nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bir sıra e, ben topuk daha derin olsun diye on iki ilmek kaldıktan sonra bir sıra daha örüyorum ben. Git gel yapacağım şimdi. Bu sırada hiçbir şey yok. Sadece öyle derin bir topuk olsun diye bir sıra daha fazladan örüyorum. Bir sıra düz ördüm. Şimdi bir tersi de öreceğim. Evet, tersten de ördüm. Şimdi tekrar düz konumdayım. Niye? Toplamaları da, ilmek toplamayı da hep düz konumdayken yapacağız. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere burada şurada ilmek toplayacağımız yuvalar var arkadaşlar. Şu yuvalardan ilmekler toplayacağız arkadaşlar. Şöyle bu yuvalardan toplayacağız. Şimdi ilk yuvadan ilmeğimi toplayacağım arkadaşlar. Bu şekilde ilmek çıkartıyorum. İlmeğimi şişimin üstüne koyuyorum ve örmeye devam ediyorum.
Evet, yine düz konumdayken, bakın düz konumdayken daha çevirmedim. Yani ters konuma geçmeden şimdiden ilmeğimi alıyorum. Evet, ilmeğimi aldım, yerine koydum. Şimdi dönüyorum. Bir sıra ters, bir sıra düz. Ters örgü ördüğümüzde hiçbir şey yapmıyoruz. Evet, dönüyorum. Düz konuma geldim. Şimdi tekrar şuradan sıradaki yuvamdan ilmek çıkartıyorum. İlmeği şişimin üstüne koyuyorum ve örmeye devam ediyorum. Çok kolay, çok güzel bir topuk. Ayağı da çok güzel oturuyor. Evet, yine düz konumdayken şu sıradaki yuvadan ilmeğimi çıkarıyorum. Bakın şöyle tek kanattan çıkarmayın arkadaşlar, çift kanattan çıkartın. Ters tarafı örerken ördüğümüzde hiçbir şey yapmıyoruz. Bakın topuk çok güzel bir şekilde oluşuverdi. Bu şekilde top, bütün ilmeklerimizi toplayalım arkadaşlar. Bu ilmeği eğer şişinizde çıkartamıyorsanız tığ kullanabilirsiniz bu aşamalarda. İlmek toplarken tığ kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde ilmeklerimi toplayacağım. Her şişimin üstünde on dört ilmek olana kadar, yani başlangıçta ilmek sayım ne kadardıysa, mesela on dört buradaydı, on dört burada, on dört on dört de diğer kestiğim şiş, şişlerimin üstündeydi. Yine aynı sayıya ulaşana kadar devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, ilmeklerimi topladım. Bu şekilde kenarlarımız bu şekilde oluyor. Topuğumuz böyle oluyor arkadaşlar. Çok güzel bir topuk oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu an şişimin üstünde, şu şişimin üstünde toplamda yirmi altı ilmek var. yirmi sekiz olması gerekiyor. Birer tane de artırma yapacağım. Onu yine sizler görün diye son ilmeklerimi sizle beraber toplayayım dedim. Ee, son ilmekleri toplarken şu şişe yakın yerlerden son ilmeklerinizi alın ki şurada açıklık olmasın. Son ilmeğimi alıyorum bu taraftan. Evet, aldım ve devam ediyorum. Bir tane de öbür taraftan alacağım. Evet, bir ilmek de buradan alacağım. Sonra sayım tamamen e, yirmi sekiz ilmek olacak. Sonra tekrar on dört on dört olarak şişlerime ayıracağım. Gördüğünüz gibi tekrar dediğim gibi şuradaki şişe yakın bir yerden alıyorum son ilmeğimi. Evet, aldım ve ters örgü olarak bu sırayı da tamamlayacağım. İlmek sayılarım tamamlandı. Yine eski sayıya döndüm. Evet, ters örgümü bitirdim. Topuğum bitti. Şimdi arkadaşlar çorabıma kaldığım yerden devam edeceğim. Ee, o yüzden düz örgü moduna geçtim. Şu anda burayı bir sıra örerken şişlerime de ayıracağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Diğer şişimi devreye sokuyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi başlangıç noktamız burası olacak. İp değiş geçişleri artık bu taraftan yapacağız. Önce bu taraftaydı ip geçişlerimiz. Şimdi bu tarafta olacak. Model uygulamaya devam ederek modelimizi örgümüze devam ediyoruz. Topuğumuz bu, bu şekilde oldu. Bakın çok güzel bir topuk. Şimdi modelimize devam ederiz. Zaten ben bu modeli birinci bölümde anlattım. Şimdi tekrar burada da devam etmem gerekiyor. E, topuktan sonra modele nasıl geçiş yapıyoruz? Biliyorsunuz modeli anlatmıştım. Birinci sırayı yapmışız zaten. İkinci sırasında modeli uyguluyoruz. Dört tane kesim yapacağız. Her şişimizin üstünde on dört ilmeğimiz var biliyorsunuz. dört kez. Şimdi dört taneyi de arttırma yapacağız. bir, iki, üç, dört tane ilmeği artırma yaparak sekiz ilmeğe çıkardık. iki, dört, altı, sekiz. Şimdi dört tane daha keseceğiz. Evet, dört tane daha kestik. Sonra tekrar artırıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Yine dört taneyi artırma yaparak sekiz ilmeğe çıkardık. Tekrar dört kesim. dört artırma, dört kesim. Birinci bölümü izleyenler bu modeli daha güzel anlayacaklar. iki, dört, altı, sekiz. Evet, sonda dört tane kesilecek ilmeğim oluştu. Kaldı. Onu da dört taneyi bir kere de kesiyoruz. Bura bitiyor. Şimdi arka tarafa geçiyoruz. Birinci bölümde anlattığım gibi tekrar burada kesimle başlıyoruz. dört kesme ile başlıyoruz. Evet, dört kesme, dört artırma.
Bakayım. bir, iki, üç, dört. dört kesme.